Aziz müminler, orada şeytanın bir vesvesesi var. Hem İbrahim aleyhisselama sokulmak istiyor, hem İsmail aleyhisselama sokulmak istiyor, hem de Hacer validemize sokulmak istiyor. Vesvese, canım böyle şey olur mu? Hani adam evladını kurban eder mi İbrahim? Enayi misin, ahmak mısın sen gibi haşa. Vesvese ya bu. Bir avuç taş alıyor, yedi tane taş kaldırdığı gibi şeytana savuruyor İbrahim Aleyhisselam. Onun ondan ümidini kesince İsmail'e geliyor. Yahu İsmail diyor, enayi misin sen be? Bayramlıklarını giymişsin, pırıl pırıl yıkanmışsın. Bayrama, seyrana gitmiyorsun ki sen, baban seni kesip kanlara bulayacak. İtaat etme, itaat etme diyor. Vesvese. Oradan hemen bir yedi taş kapar kapmaz, o da şeytana savuruyor. İkinci taşlama. Oradan koşuyor ümidini kesince Hacer validemize. Hacer ne duruyorsun diyor, sen bir şeyden anlamıyor musun? Ciğer fareni kesmeye götürüyor İbrahim. Koş isyan et, isyan et diyor. O da Allah'a itaat etmiş olduğu için bir avuç taşı da o savuruyor, üç defa şeytan taşlanıyor. Şimdi Müslüman hacılar bu tarihi aynen yaşıyorlar. Allah'a itaat tarihini yaşıyorlar. Taşlara mana veriyorlar. Şeytanı taşlamanın şuuruna ulaşıyorlar. Orada eğitim görüyorlar. Aslında orada şeytan falan yok şimdi. Allah'a itaat edilen, namaz kılınan, tesbih edilen, Allahu Ekber denilen yerde katiyen şeytan olmaz. E peki hacılar niye şeytan taşlıyor? Orada şeytanı taşlama eğitimi görüyorlar. Eğitim. Eğitim görürken düşman olmaz biliyorsunuz. Hepiniz askerlik yaptınız. Eğitim yaparlar. Acemi eğitim. Er eğitim merkezlerinde yahut askeri kıtalarda taarruz eğitimi, düşmana saldırma eğitimi, düşmana karşı savunma eğitimi yaparlar. E düşman mı var orada? Yok. Düşman yok ama düşman varmış gibi eğitim yaparsın.
Mekke'de de şeytan yok ama şeytan nasıl taşlanır, şeytan nasıl uzaklaştırılır, onun eğitimini yapıyorsun. Asıl şeytan senin memleketinde seni Allah'ın yolunun dışına çekmek isteyenler şeytandır. Orada şeytan taşlamayı öğreneceksin. Gelip memleketinde, meydanlardaki, evindeki, sokaktaki, caddedeki şeytanları taşlamaya devam edeceksin. Asıl şeytan burada. Mekke'de şeytan ne arar? O bir temsili, timsal, bir sembol halinde yapılıyor, Müslümana şuur aşılanıyor. Deniyor ki ey Müslüman hacı, Mekke'de, Mina'da sen şimdi şeytan taşlamayı öğreniyorsun. Asıl şeytanı memleketine gittikten sonra taşlayacaksın. Unutma, burada şeytanı taşlayıp da memleketine döndükten sonra şeytanları alkışlamayasın diyor Hazreti Allah. Bir şuur veriyor tabii. Bunları şuurlu yapmak lazım. Ahmakça bir şey olmaz ki. Aziz müminler, işte kurban bütün bu tecelli üzerine gelen bir hadise oluyor.